Kompliyans diyelim. Daha doğrusu ilk bir tanımını yapayım. Kompliyans. Kompliyans nedir? Bu terimi çok duyacağız. Transpulmoner basınçtaki her birim artışa karşılık akciğerlerin genişleme derecesine denir. Transpulmoner basınçtaki her birim artışa karşılık, her birim artışa karşılık akciğerlerin genişleme derecesi, akciğerlerin genişleme derecesine ne diyormuşuz? Kompliyans diyormuşuz. Kompliyansın iki temel belirleyicisi var. Bir, elastik kuvvetler. Elastik kuvvetler. İkinci temel belirleyicim ise arkadaşlar yüzey gerilimi. Yüzey gerilimi. Kompliyansın esas belirleyicileri. Belirleyiciler. Bu elastik kuvvetler kompliyansın total elastik kuvvetlerin yani 3 bölü 1'inden elastisite sorumluyken 2 bölü 3'ünden yüzey gerilimi sorumlu. Yüzey gerilimi bizim için kompliyans açısından daha önemlidir. Peki bu kompliyans ne zaman değişiyor? Nerelerde değiştiğini görüyoruz. Restriktif hastalıklarda arkadaşlar bu kompliyans dediğimiz şey azalıyor. Kompliyans azalıyor. Yani akciğerlerin genişleyebilme derecesi azalıyor. Bu restriktif hastalıklarda arkadaşlar inspirasyon bozuk. İnspirasyon bozuktur. Bu hastalıklarda ileride solunum fonksiyon testlerinde anlatacağız. Vital kapasite azalır. Ve bunlarda da total akciğer kapasitesi azalır. Şuna dikkat edelim. Restriktif hastalıklarda kompliyans azalıyor. İşte bu kompliyansın azaldığında akciğerlerin hava ile dolup boşalması için daha fazla kuvvet gerekiyor. Kompliyans azaldığında akciğerlerin hava ile dolup boşalması için daha fazla kuvvet gerekiyor. Peki kompliyansın arttığı bir hastalık örneği verebilir miyiz? İşte kompliyansın arttığı bir hastalık örneği arkadaşlar amfizemdir. Amfizemde kompliyans ne olur? Artar. Bu örneklere dikkat edelim. Bu örnekler klinikte de karşımıza çok çıkacaktır arkadaşlar. Eğer bir yerde kompliyans artıyorsa solunum fonksiyon testlerinde anlatacağız. FRC dediğimiz kapasite ne oluyor? Artıyor.
Bir de bizim elastisite dediğimiz bir kavram var. Şimdi kompliyansa şunlara dikkat edin. Kompliyans neydi? Transpulmoner basınçtaki her birim artışa karşılık akciğerlerin genişleme derecesi. Kompliyansı iki şey belirler. Bir, elastik kuvvetler. İki, yüzey gerilimi belirler arkadaşlar. Restriktif hastalıklarda kompliyans azalır. Bunlara dikkat edelim. Gelelim elastisite. Elastisite nedir? Elastisite. Elastisite ise arkadaşlar şöyle tanımlanıyor. Hatta şöyle diyelim kompliyans için şurada. Kompliyans eşittir 1 bölü elastisite. Bu şekilde de bir tanım var. Şimdi elastisite gerilme kuvveti ortadan kalkınca akciğerlerin eski haline dönebilme yeteneği. Gerilme kuvveti ortadan kalkınca akciğerlerin eski haline dönebilme yeteneği. Dönebilme yeteneği. Buna ne diyormuşuz? Elastisite diyormuşuz arkadaşlar. Elastisite de bizim için bu öneme sahip. Şimdi inspirasyon nasıl oluyor? Ekspirasyon nasıl oluyor? Bu tanımları bildikten sonra inspirasyon ve ekspirasyon meselesine girelim. İnspirasyon nasıl başlatıyoruz arkadaşlar? Solunum mekanizmasında. İnspirasyonu başlatabilmemiz için ilk önce şöyle yapalım. İnspirasyon. Dorsal nöron ganglionunda bir sinyal üretiliyor. Dorsal kök ganglion, dorsal nöron ganglionunda bir sinyal üretiliyor. Ve bu sinyal arkadaşlar frenik sinirlerle taşınıyor. Nervus phrenicus. Frenik sinirlerle taşınıyor ve diyafragma ne yapılıyor arkadaşlar? Diyafragma kasılıyor. Diyafragmanın kasılmasıyla beraber abdominal içerik aşağı doğru hareket ediyor. Abdominal içerik aşağı doğru hareket ediyor ve akciğerlerin hacmi ne yapıyor arkadaşlar bu sayede? Akciğerlerin hacmi artıyor. Akciğerlerin hacmi arttığında ise akciğerlerin hacminin artmasıyla beraber Boyle yasasına göre basınç düşüyor ve hava akciğerlerden içeriye girebiliyor. Total abdominal içerik aşağı doğru iniyor dedik. Toraks içi hacim artıyor.
Toraks içi hacim artar. Basınç ise ne olur? Basınç azalır. Basıncın azalmasıyla beraber hava akciğerlere giriş yapar. İşte buna biz inspirasyon diyoruz. Bu inspirasyonda arkadaşlar bir yasa var demiştik. Neydi bu yasa? Boyle yasası. Boyle yasasına göre bir gazın basıncı hacmi ile ters orantılıydı. Hatta hatırlarsınız P1V1 eşittir P2 V2 idi arkadaşlar. Basınçla hacimin ters bir orantısı vardı. İşte inspirasyon sırasında akciğer hacimlerindeki artış alveoler basıncı atmosferik basıncın altına indiriyor ve bu sayede içeriye ne yapmış oluyor? Hava girmiş oluyor. İnspirasyonda aktif bir olayken inspirasyon, ekspirasyon pasif bir olay. Yani nefes alırken bir enerji harcıyoruz fakat nefes verirken enerji harcamıyoruz. Peki bunun sebebi ne? İnspirasyon aktif bir olayken ekspirasyon pasif bir olay. İşte inspirasyonda yapılan işler, biz neye karşı bir iş yapıyoruz? Bir kompliyans işi yapıyoruz inspirasyonda. Kompliyans işi. Yani akciğer ve toraksı genişletmek için elastik kuvvetlere karşı bir iş yapıyoruz. Elastik kuvvetlere karşı iş yapılıyor. Ama elastiklik neydi arkadaşlar? Şişiriyorduk. Sonra geri kendi haline dönme isteğiydi. Ama bizim onu şişirebilmemiz için işte bu elastik kuvvetlere karşı bir iş yapmamız lazım. Ve bunun için bir enerji harcamamız lazım. Sonra doku direncine karşı bir iş yapıyoruz. Doku direncine karşı bir iş yapılıyor ki bu da akciğer ve göğüs duvarı yapılarının bu kuvvetine karşı bunu yenmek için yapılan bir iş. Sonuncu olarak yaptığımız iş ise hava yolu direncine karşı bir iş. Hava yolu direnci. Nefes alırken hava yolu direnciyle karşılaşıyoruz. Havanın işte bu akciğerlere hareketini engelleyen bu direnci yenmek için yapılan iş. O yüzden inspirasyon aktif bir olay ama ekspirasyon arkadaşlar pasif bir olaydır. Ekspirasyon pasif bir olaydır. Buna dikkat edelim. Peki biz bu toraks hacmini nasıl değiştiriyoruz inspirasyon esnasında? Toraks hacmini nasıl değiştiriyoruz? Hani dedik ya toraks hacmi artar dedik. Bu toraks hacmini arttırıyoruz. Nasıl değiştiriyoruz? Bunu değiştirebilmenin de iki yolu var arkadaşlar. Bir diyafragma hareketi, iki kaburga hareketi. Diyafragma hareketi.
Diyafragma hareketini işte diyafragmanın aşağı veya yukarı hareketiyle göğüs boşluğu da aşağı veya yukarı yönlü değişiyor. İşte bu diyafragmayı aşağı doğru çektiğimizde toraksın hacmini ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Arttırmış oluyoruz. Diğer şeyimiz neydi? Hareketimiz kaburgaların hareketi. Kaburgaların hareketi. İşte bu kaburgaların da yukarı ve aşağı hareketiyle göğüs boşluğunu ön arka veya da yan çapını arttırıp ne yapabiliyoruz? Azaltabiliyoruz. Bu şekilde de toraks hacmini değiştirebiliyoruz. Şuna dikkat edelim. İnspirasyon sırasında toraks ne yapıyordu? Genişliyordu ve toraks duvarı akciğerlerden uzaklaşıyordu. İşte sıvı dolu intraplevral aralık ne yapıyordu bu sayede? Genişliyordu. Fakat sıvı artmadığı için intraplevral basınç düşüyordu. Daha da negatif oluyordu. İşte bu ise akciğerleri tutan güç olan transpulmoner basıncı ne yapıyordu? Arttırıyordu. Böylece de inspirasyon kasları toraks hacmini arttırdığında akciğerler intraplevral basınçtaki değişmeden dolayı aynı derecede ne yapabiliyordu? Genişleyebiliyordu arkadaşlar. Devam edecek olursak sakin solunumda neler oluyor? Bir daha buna dikkat edelim. Aslında burada şunu söylemeyi unuttuk. Medulla spinalis'in C3, C4, C5 segmentlerinden çıkan frenik sinirler. Hani şurada vermiştik ya inspirasyon sırasında nervus phrenicus demiştik. Bu nereden çıkıyor? C3, C4, C5'ten çıkıyor arkadaşlar. Bura geliyor, diyafragmayı uyarıyor, kasılıp düzleştiriyor, toraks hacmini arttırıyor ve ne yapıyorduk arkadaşlar? İnspirasyon yapıyorduk. İşte şurada C3 bizim için önemli. Bu C3'ün üzerinde herhangi bir yaralanma, omurilik yaralanması, travma varsa C3 ve üzerinde omurilik yaralanması varsa ne olur? İşte arkadaşlar o zaman diyafragmayı uyaramam. Diyafragmayı uyaramadığım için de ne yapamam? İnspirasyon yapamam ve bu kişiler arkadaşlar ömür boyu mekanik ventilatöre bağlı kalırlar. Mekanik ventilatöre bağlı kalırlar. Ki bunu da nerelerde görüyoruz? İşte havuza artistik atlayışlar yapmaya çalışanlar, balıklama böyle havuza atlayayım diyenler ne yapıyor arkadaşlar? Suyun beton etkisiyle bu C3 veya üzerinden C1, C2, C3 buralardan kırılınca ve omurilik yaralanması olunca talihsiz bir şekilde ömür boyu mekanik ventilatöre bağlı olarak yaşamak zorunda kalıyorlar. Peki hocam, normal inspirasyonu böyle yapıyorum da inspirasyonu daha derinleştirmek istersem Derin inspirasyonu nasıl yapıyorum? İşte burada derin inspirasyonda farklı kaslar ve farklı mekanizmalar ne yapıyor? Devreye giriyorlar. Nedir bunlar? Bakalım. Derin inspirasyonda kimler devreye giriyor? İşte burada eksternal interkostal kaslar devreye giriyor. Eksternal interkostal kaslar devreye giriyor. Bunlar kasıldığı zaman kaburgaları yukarı doğru kaldırıp sternumu da omurgalardan uzaklaştırıyor. Eksternal interkostal kaslar şu şekilde. Mesela şöyle yapalım. Şu bizim kişimiz olsun. Şöyle çizdik kabaca. Şurada bizim eksternal interkostal kaslarımız var ya şu şekilde. Şimdi biz bunları şöyle sanki tuttuk iki elimizle bu tarafa doğru çektik. İşte bu tarafa doğru çektiğimizde şuralardan tutup çekiyor ya. Ne yapıyor? Sternumla omurgayı birbirinden uzaklaştırıyor. Bu şekilde de ne yapmış oldu? Omurgalarla sternumu birbirinden uzaklaştırınca ön arka çapı da arttırmış oldu. Çap artar ve bu şekilde ne oluyor? Daha böyle kotlarımızı ne yapabiliyoruz? Geniş bir şekilde açıp havayı daha fazla alabiliyoruz. Yani derin inspirasyon yapabiliyoruz. Peki bu eksternal interkostal kasları kim uyarıyor? İşte bu da T1, T11 segmentlerinden çıkan nervi intercostalesler. Nervi intercostales. Bunlar tarafından da eksternal interkostal kaslarımız uyarılıyor. Derin inspirasyonda eksternal interkostal kaslarımız önemli ki derin bir nefes aldığınızda kotlarınızın nasıl hareket ettiğini, göğüs hacminizin, toraks hacminizin nasıl arttığını hissedebilirsiniz. Peki derin inspirasyonda başka hangi kaslar rol alır? Bakın, musculus sternocleidomastoid kası görev alır. Bu nasıl bir görev alır? Bu arkadaşlar sternumu yukarı doğru kaldırır ve bu şekilde toraks hacmini arttırır. Diğer görevli kasımız musculus scalenus anterior, medius ve posterior. Musculus scalenus anterior, medius ve posterior arkadaşlar. Bunlar nasıl görev alıyor? İşte bunlar ilk iki kotu yukarı kaldırıyor. İlk iki kotu yukarı kaldırarak toraks hacmini arttırıyor. Diğer bir kasımız musculus serratus anterior. Serratus anterior. Bu serratus anterior da kaburgaların birçoğunu yine yukarı kaldırarak toraks hacmini arttırıyor. Derin inspirasyonda görevli başka bir kasımız pectoralis major ve pectoralis minördür arkadaşlar. Musculus pectoralis major ve minördür. Bunlar da arkadaşlar 2 ve 6. kotları yukarı kaldırarak ne yapıyor? Toraks hacmini arttırıyor. Bazı kaynaklarda şu da geçer. İşte bu nefes alma sırasında çok az etkili bir diğer kasımız var. Bu da burun deliklerini genişleten bir kasımız. Hani derin nefes inspirasyonda bir bakın, burun delikleriniz, burun kanatlarınız ne yapar? Genişler. İşte bunu da sağlayan kas musculus alae nasi. Bunun da derin inspirasyonda görev aldığı bazı kaynaklarda söyleniyor. İşte derin inspirasyon mekanizmasında da bu kasları kullanıyoruz. Gelelim hocam ekspirasyona. Nefesi aldık. Peki bu nefesi ekspirasyonda nasıl vereceğiz? Ekspirasyonda nefes verirken de yine tek tek aşama aşama bu olaya bakalım. Ekspirasyon dediğimiz gibi pasif bir olaydı arkadaşlar. Çünkü akciğerler tekrar eski haline dönüyordu. Burada ilk önce diyafragma ve eksternal interkostal kasların kasılması duracak. Değil mi? Pasif bir olay olduğu için önce inspirasyonun sonlanması lazım. İnspirasyonda da hangi kaslar görevliydi zaten? Diyafragma ve eksternal interkostal kaslar. Diyafragma ve eksternal interkostal kaslar. Bunlara giden sinyali keseceğim. Bunların kasılması duracak ilk önce. Kasılması dursun istiyorum. Sonra ne oluyor? Göğüs duvarı içe doğru hareket ediyor. Göğüs duvarı içe doğru hareket eder. Ardından intraplevral basınç inspirasyon öncesi değerine döner. İntraplevral basınç ne olur? İnspirasyon öncesi döneme döner. İnspirasyon öncesi döneme döner. Sonrasında transpulmoner basınç da inspirasyon öncesi değerine döner. Ardından transpulmoner basınç inspirasyon öncesi değerine döner arkadaşlar. Ve ne olur? Alveoller kasılma öncesi boyutlarına dönmeye başlar. Alveoller kasılma öncesi boyutlarına dönmeye başlar. Ve bu şekilde hava akciğerlerden dışarı doğru çıkar. Hava akciğerlerden dışarı doğru çıkar. Burada bizim için ekspirasyonda neymiş arkadaşlar? Aslında inspirasyonun durması bana neyi sağlıyor direktmen? Ekspirasyonun oluşmasını sağlıyor. İnspirasyonun durması ekspirasyonun oluşmasını sağlıyor arkadaşlar. Devam edecek olursak bizim bir de son olarak solunum tiplerinden bahsedelim. Solunum tipimiz var. Solunum tipleri.
Bakınız, kadınlarda diyafragmadan ziyade kaburgaların hareketiyle, yani göğüs tipi solunum olur. Göğüs tipi solunum. Biz bunu daha ziyade kadınlarda görüyoruz arkadaşlar. Erkeklerde ise hem göğüs tipi hem de karın tipi solunum olur. Hem göğüs tipi hem de karın tipi solunum erkeklerde olur. Asıl olarak ama erkeklerde hangisini görürüz dersek erkeklerde karın tipini görüyoruz. Kadınlarda ise göğüs tipi solunumu görüyoruz. Bebekler ve küçük çocuklarda ise karın tipi solunumu daha sık görüyoruz arkadaşlar. Bebekler ve çocuklarda en sık gördüğümüz solunum tipi ise karın tipi solunummuş. Tabi bunun sebepleri var arkadaşlar. Neden bebeklerde ve çocuklarda karın tipi solunumu daha sık görüyoruz? Çünkü bebeklerde kaburgaların eğiminin yatay düzleme yakın olmasından dolayı. Bebeklerde kaburgaların eğimi yatay düzleme daha yakın. Yatay düzleme yakın kaburga eğimi var. Ne zaman ki işte bebekler büyüyorlar ve ne yapıyor? Büyüdükçe inspirasyonda toraks hacmini arttırmak için ne olması lazım? Dikey uzunluğun değişmesi lazım. İşte bu değişiklik için de diyafragmanın kasılması gerekiyor. 2 yaşından sonra kaburgalar daha oblik hale geliyor. 2 yaşından sonra kaburgalar daha oblik hale geliyor. Daha oblik hale gelerek arkadaşlar ne yapıyor? Bu yaşla beraber yetişkin tipi solunum ortaya çıkıyor. İşte yatay düzlemdeki kaburgaların neymiş? İnspirasyonda toraks hacmini arttırması için dikey uzunluğun değişmesi lazım. Bunun için de diyaframın ne yapılması gerekiyor? Kasılması gerekiyor. O yüzden bebeklerde karın tipi solunumu görürken 2 yaşla beraber kaburgalar daha oblik hale geliyor ve yetişkin tipi solunumu bebeklerde görmeye başlıyoruz arkadaşlar.